Skibidi Tuvalet bölüm 57 geldi ama bu değişik bir şey var. Park 1 diyor. Nasıl bir Titan ya, seni çok özledik. Vurun evet. Abi o da gitti. Aa, büyük. En büyük. Sen bunu yapmamalısın diyor. Vuruyor. İşine varsa bana kardeş. Diyor. Oo. Oha. Yes. Sen mi geldin ya yine? Hayır, ölme. Ben ölmedim. Sen ölmeyecek kardeş. Evet. İşini atladı. Kurtaramıyoruz derken. Alfa kameraman gitti. Oğlum. Çok üzüldüm.